Bu ürün üç gün tok tutma garantili. Şimdi sana memlekette tek bir ürün yapacağım. Krep ama bunun adı Dubai krep. Bak şimdi devam ediyoruz. Bak. Dubai krep iç harcı ben kendim özellikle hazırlıyorum. Normalde piyasada fıstık ezmesi satılıyor ama benim hoşuma gitmediği için kullanmıyorum. Bak şu ürünü gördük mü? Devamı geliyor. İzle. Şöyle bir katladık. Şöyle iki katladık. Evet. Attık. Hafif tekrar kenarlarından katladık. Yine geliyor. Yine geliyor. Bak bak bak. Abi bu. Ama bir şey söyleyebilir miyim İshak'cığım? Bu yemeğe gelmezden önce kesinlikle aç gelinsin. Geldik yine boz fıstık. Üzerine şöyle bir adet çilek. Şöyle bir adet daha çilek. Bir adet daha çilek. Bu Dubai krep. İçerisi fıstık, kadayıf parçacıkları. Üzeri yine Belçika çikolatası, fıstık, çilek. üç gün tok tutma garantili. Bak içerisine bak abi. Ben bir şey söylemiyorum. Sadece görüntü konuşuyor. Bak bak. Abi ciddi söylüyorum, efsane lezzet.